Merhaba arkadaşlar, tekrardan buradayız. Lan çekilsene. Abi ya.
Niye olmuyorsun?
Ya çekilsene ya. Kim bu? Lan çekil, Epic. Epic midir nedir adamın adı da? Tövbe estağfurullah ya, mal mal isimler ya. Bin, Ne?
Sen de alsan ya şey. Köpek.
Abi bırak şimdi ya.
Nasıl anlıyor biliyor musun?
Ya bu şu gerizekalı bir çekilsene. Ya bu çekil gerizekalı. Ya çekilsene.
Öldüm.
Ya, ya geber gerizekalı geber.
Köpeği sonra alacağım ben. Şimdi şuradan hemen canavar toptancısı, evet. Çürük eti satalım.
Ya buk için buraya geldim diyeceğim ya. Oh be, hele şükür be.
Dönük dönük.
Geliyorum oraya.
Var ya, ben bir şey yapacağım. Ne yapacağım biliyor musun?
Atmaca gördüm seni, gel buraya Efe.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Arkana bak Efe.
Alihan, Alihan, Alihan.
Efendim. Oha.
Bir şey söyleyeceğim. Ben ne yapacağım biliyor musun?
He? Ne yapacaksın?
Bu parayı biriktireceğim. Şu altını biriktireceğim. Çok çok olacak. Ondan sonra ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Unuttum.
Abi o top şey yapalım mı la? Efe.
Bir dakika ya. Ha, buldum bak.
Abi bak.
Biz şeye gitsek ya klana.
Abi ben sana diyecektim onu. Bir dinlesen.
Maden toplayıp şey yapabiliyorsun, satabiliyorsun.
H C var.
Kömürü çok fazla.
H C Warp'a gel. Sonra orada köşede menü falan yazıyor. Menüye tıkla. Sonra dünyalara gel.
Biliyorum, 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 biliyorum.
Dünyalardan da klan boyutuna gir.
I'm a bilmek.
Anladık. Bir de İngilizce bilsen ne güzel olacak.
Lan.
Lan yürü lan hadi.
Şimdi gel hadi.
Hadi gidelim de bir şeyler toplayalım lan. Bu laga girmiş bu. Acı, aşçı Bekir. Bekir kardeş. Selamun aleyküm.
Şimdi sende tahta var mı? Bende var, tamam. Şimdi çıkalım hadi klana. Gel hadi. Çık. Şimdi maden kazacağız. Maden bulacağız yani.
Bende var. Tahta var abi bende taş. Ay e, kazma var bende taş. Ay tahta. Bir konuşamadım anasını satayım ya.
Taş, otuz iki tane taş, on sekiz tane mi ne, on altı tane mi ne şey ediyor. Altın, al, çeyrek altın ediyor.
O yüzden bence taş kazalım.
Abi bende yirmi beş tane taş var ki zaten. Kazmıştın sen, bana verdiydin, hatırlıyor musun?
Ha ha bir dakika. Şimdi hadi maden bulalım. Kömür çok fazla. Kömür bulsak iyi olur.
İyi mi para?
Ha?
İyi mi para ediyor kömür?
Evet kömür iyi para ediyor. Ya şey bulsak olur mu?
Tavuk buldun mu?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Taş kazacağız. Taş var zaten. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musun taşla?
Abi kasmıyor lan, hele şükür. Aha taş. Kaz burayı, en azından bura hemen kırılır.
Kömür yapacağız. Gel şimdi taş kazdım ben. Şey var. Sen ağaç topla şimdi.
Abi ağaca gerek var mı? Sende ne kadar şey var?
Var. Odun odun odun.
Sende var mı odun?
Bende meşe şey tahta var. Odun yok.
Odun mu gerek?
Evet odun gerek.
İyi tamam. Bende balta vardı zaten.
Odun yapıp şey yapacağız. Odunu yakacağız.
Odun kömürü mü yapacağız?
Evet odun kömürü yapıp meşale yapacağız.
Bende meşale var iki tane.
İki tane yetmez işte.
Kaç tane istiyorsun?
Böyle de madene ineceğiz.
Abi.
Yalnız bizim o şeyi tek parça halinde kesmemiz lazım kömürü.
Lan sen neredesin? Heh gördüm seni, tamam.
Tüy düşüşü şeklinde kesmemiz lazım.
O ne lan?
Tüy düşüşü.
Hop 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 taklaya geliyorduk.
Hadi koy şu fırına, alttaki fırına.
Neyi, ner, neyi koyayım lan?
Tahtayı.
Odunu mu tahtayı mı?
Odun işte.
Tahta diyorsun, anlamıyorum.
Hı, iyi.
Ne güzel. Bu bu meşale gibi olur lan.
Yanıyor. Hı. Şimdi o yana dursun, biz bir aşağıya kontrol edelim maden falan filan var mı diye.
Abi sen kendi kafana göre takıl. Ben iki dakika bir işim var.
Ya bir demir bulsak var ya çok iyi olur.
Abi video açık, tamam mı? İki dakika işim var, geliyorum.
Tamam.
Geldim. İki.
Çok çabuk gel. Ben odun toplayıp geliyorum.
İyi git odun topla. Ben şu kazdığın yerlere meşale koyayım mı?
Koyma. <laughs>
Ha, bende vardı en azından iki tane. Kendim yaptıydım.
Tamam koy. Madene ineceğiz tamam. Ama burada inmeyelim madene. Farklı bir yerde inelim.
O zaman ben bu şeyi alayım.
Kömürlerin hepsi pişti mi?
Bilmiyorum ki abi.
Pişmiştir. Pişmiş. İyi. Şöyle alalım. Ee,
Önümü göremiyorum.
gel.
Neredeyiz lan biz?
Şimdi bir tane mağara bulacağız. Oradan da şey yapacağız. Hem zombileri öldürmüş olacağız çıkarsa. Hem de bilmiyorum.
Burada zombi var mı?
Belki vardır.
Şurada taş gördüm lan.
Ha?
Taş yeri var şu ileride. Bak ok sıkacağım. Bak okumu izle.
Allah'ım tövbe tövbe gel.
<laughs> Oğlum ne oldu lan, niye tövbe tövbe diyorsun? Bak orada okum asılı kaldı orada.
Havada asılı kaldı.
Hayır lan, orada taşın üstünde asılı kaldı.
Biliyorum biliyorum gördüm. Gel hadi.
Ne?
Gel hadi mağara bulacağız. Uzaklara gidip.
Benim ge- geldiğimiz yerde mağara vardı ya. Niye söylemedin lan? Klan boyutuna tekrar gel. Hadi.
Zaten onun dibindeyiz lan biz.
Hani lan? Hayır hayır, klan boyutu kapı şeyin oraya tekrar bir gel.
Ya.
Ben oraya bir...
Ay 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 hayır. Attım attım attım.
Ne yaptın?
Ha, baltamı attım lan yanlışlıkla. Ha aldım.
Şurada bir yerde bir dibinde bir mağara olacak ama. Yanlış mı geldik? Sen nasıl girdin lan oraya?
Ee, F P S düşecek.
Aha adam var abi, adam var, gebereceğiz.
Vallahi mı?
Vallahi billah.
Adam nasıl? <laughs> İyi mi?
Adam sıktı lan bana, sıkıyordu abi adam. Geberiyordum lan son anda.
Ee, video ayarları.
İt yüzünden geberiyordum.
F P S'yi biraz düşürelim.
Senin oraya geliyor.
F P S. Oh, iyi biraz.
Senin oraya geliyor Efe.
Gidiyorlar.
Abi ben klan boyutunun şeyin oradayım.
Sen nereye gittin lan?
Gel oraya.
İçinde misin?
Korktum geldim lan. T P oldum geldim buraya. Hay senin aklını ben.
Aha. <laughs> Gördün mü?
Oğlum adam gebertecek seni şimdi. Yay sıkıp duruyor mal mal.
T T C var.
Giremedin mi orada?
Hmm.
Oraya giremedin.
Hmm.
Onun abi.
Aa, Hobbit dünyasına gittim tekrar ya.
Giremedin mi?
Hadi şeye gidelim. Dünyalara gidelim. Plot ne boyutuna?
Klon boyutuna gel sen. Klan boyutunda ben şey yapacağım işte, mağara arayıp maden bulup para kazanacağım.
Sen kas. Ben evime geldim.
Olmayan evine.
Lan işte yaptığım bir yapacağım. Şu üstüme giyeyim mi şunları?
Ya doğru düzgün bir mağara olmaz mı lan burada ya?
Şu kumaştan da kendime bir zırh mı yapsam acaba?
Klan boyutunda kendimize klan açalım mı?
Nasıl açacağım biliyor musun Allah aşkına ya?
Hayır.
Yedek kendime zırh yap. Yetmedi. <laughs> Yetmedi ya.
Ne yetmedi? Senin o şeyin var mı tahtan ev için?
Tahta değil taştan yaparız oğlum, mal mısın tahtadan?